Arkadaşlar, EhliKeyf Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patatesli sulu köfte yapacağız fırında. Dilerseniz malzemelerimize bakalım. 600 gram az yağlı kıymamız var. 5 tane patatesimiz var. 3 tane yeşil biberimiz, 2 tane orta boy domatesimiz var. 1 yemek kaşığı salçamız, tuzumuz ve karabiberimiz var. Ben etimizin içerisine bir tane de küçük boy soğan rendeledim hazır olması adına. Siz de rendeleyebilirsiniz. Çok daha lezzetli oluyor, emin olabilirsiniz. Dilerseniz yapım aşamasına geçelim. Birazcık tuzumuzu atıyoruz. Biraz karabiberimizi atalım. Ve bunu yoğuralım. Yemeğimiz çıktı. Herkese afiyet olsun. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.